Selam Ortaya Karışık izleyicileri. Bugünkü konumuz Nvidia ekran kartları nasıl güncellenir? Ekran kartınızı her zaman güncel sürümde tutmak hem güvenlik olarak hem de performansınızın çok stabil ve daha iyi olması açısından çok önemli. Bu yüzden ekran kartlarınızı bence hep her zaman güncel tutun. İsterseniz nasıl güncelleyebileceğimize geçelim. İlk olarak arama yerine GeForce Experience yazıyoruz. Bu uygulamanın bilgisayarınızda bulunması gerekiyor arkadaşlar. Bu Nvidia'nın kendi uygulaması. Bunu isterseniz Chrome'dan da indirebilirsiniz. Bu uygulamayı açıyoruz. Uygulamaya girdiğimiz zaman giriş sayfası ve sürücüler diye iki tane bölüm var. Buradan sürücülere giriyoruz ve güncelleştirmeleri kontrol et diyoruz. Ben daha geçen hafta yapmama rağmen yeni bir güncelleme gelmiş. Buradan indir diyoruz. Şu an indiriyor. İndirme işlemimiz tamamlandı. Burada iki tane seçeneğimiz var. Hızlı kurulum ve özel kurulum diye. Ben özel kurulum yapmayı tercih edeceğim. Çoğu şey benzer zaten. Şu anda kurulum için hazırlanıyor. Burada kurulum seçeneklerinden ben hepsini tıklıyorum ve temiz kurulum yapı isterseniz seçebilirsiniz. Ama halihazırda ayarladığınız Nvidia ayarları varsa bunu seçmemeniz daha iyi olacaktır. Ben bu yüzden seçmeyeceğim. Kur diyorum. Öncelikle eski grafik sürücüsünü kaldırıyor. Evet, sürücü kurulumumuz bitti. Gördüğünüz gibi burada da gözüküyor. Bu gibi videoların devamının gelmesi için videoyu beğenip aşağıdan yorum yapabilirsiniz. Görüşürüz. Takipte kalın.